Yıldızlar Arası, Interstellar, uzay zaman kara delikler, duygusal ve zeka yoran bir başyapıt. Başlangıç, Inception, rüyaların içinde rüya konseptiyle akılları karıştıran efsane. Matrix, The Matrix, simülasyon evreni fikrini dünyaya tanıtan kült film. Geliş, Arrival, zaman algısını değiştiren çok sakin ama çok etkileyici bir yapım. Bıçak, Blade Runner 2049, cyberpunk atmosferinin en iyi işlendiği görsel şölen. Edge of Tomorrow, Savaş plus zaman döngüsü Aquar, aşırı akıcı, aşırı keyifli. Ex Machina, yapay zeka ve insan arasındaki tehlikeli sınırlar. Marslı, The Martian, Mars'ta hayatta kalma mücadelesi, hem eğlenceli hem öğretici. Çöl Gezgini, Dune Part 1, çöl gezegeni Arrakis'te geçen destansı bilim kurgu. Minority Report, suç daha işlenmeden engellenebilir mi? Bol aksiyonlu bir klasik. Daha fazlası için beğenip abone olmayı unutmayın. Yıldızlar Arası, Interstellar, uzay zaman kara delikler, duygusal ve zeka yoran bir başyapıt. Başlangıç, Inception, rüyaların içinde rüya konseptiyle akılları karıştıran efsane. Matrix, The Matrix, simülasyon evreni fikrini dünyaya tanıtan kült film. Geliş, Arrival, zaman algısını değiştiren çok sakin ama çok etkileyici bir yapım. Bıçak, Blade Runner 2049, cyberpunk atmosferinin en iyi işlendiği görsel şölen. Edge of Tomorrow, Savaş plus zaman döngüsü Aquar, aşırı akıcı, aşırı keyifli. Ex Machina, yapay zeka ve insan arasındaki tehlikeli sınırlar. Marslı, The Martian, Mars'ta hayatta kalma mücadelesi, hem eğlenceli hem öğretici. Çöl Gezgini, Dune Part 1, çöl gezegeni Arrakis'te geçen destansı bilim kurgu. Minority Report, suç daha işlenmeden engellenebilir mi? Bol aksiyonlu bir klasik. Daha fazlası için beğenip abone olmayı unutmayın. Yıldızlar Arası, Interstellar, uzay zaman kara delikler, duygusal ve zeka yoran bir başyapıt. Başlangıç, Inception, rüyaların içinde rüya konseptiyle akılları karıştıran efsane. Matrix, The Matrix, simülasyon evreni fikrini dünyaya tanıtan kült film. Geliş, Arrival, zaman algısını değiştiren çok sakin ama çok etkileyici bir yapım. Bıçak, Blade Runner 2049, cyberpunk atmosferinin en iyi işlendiği görsel şölen. Edge of Tomorrow, Savaş plus zaman döngüsü Aquar, aşırı akıcı, aşırı keyifli. Ex Machina, yapay zeka ve insan arasındaki tehlikeli sınırlar. Marslı, The Martian, Mars'ta hayatta kalma mücadelesi, hem eğlenceli hem öğretici. Çöl Gezgini, Dune Part 1, çöl gezegeni Arrakis'te geçen destansı bilim kurgu. Minority Report, suç daha işlenmeden engellenebilir mi? Bol aksiyonlu bir klasik. Daha fazlası için beğenip abone olmayı unutmayın.